Bizim Rumen basından aldığımız bir on bir var ki eğer bu on bir ile yarın çıkarsa çok riskli bir on bir diye düşünüyorum Piturca tarafından. Kalede Tataruşanu, Lukin, Goyan, Kikireş, Rat, önlerinde Borçan, Lazar ikilisi. Onların önünde üçlü bir hücum hattı. Sağda Torje, solda Mutu, önlerinde Stancu ve forvette Marika. Böyle bir on bir bekliyor. Baktığınız zaman Mutu, Stancu ve Marika üçlü bir hücum hattı. Yarın Kadıköy'de olur mu? Bizim için sürpriz oldu. A milli takımla ilgili bilgilere geçersek Burak Yılmaz bugünkü ana haber bağlantımızda da söyledik. Dünkü antrenmanda sol kalçasını aldığı bir darbe sonucunda ağrıları devam ettiğinden dolayı bugünkü antrenmanı fizyoterapistler eşliğinde devam etti. Ve yarınki karşılaşmada oynaması zor gözüküyor ama sabah tekrar bir kontrolden geçecek sağlık ekibi tarafından ve ona göre karar verilecek. Macaristan maçını da göz önüne aldığımızda Burak Yılmaz'ın yarınki karşılaşmada ilk on birde başlamasını açıkça bekle, açıkçası beklemiyorum ben. Nasıl bir muhtemel on bir ile sahaya çıkmasını bekliyoruz A milli takımımızın. Kalede Volkan Demirel, savunmanın sağında Gökhan Gönül, Semih, Ömer Toprak, Hasan Ali dörtlüsü, önlerinde Emre Belözoğlu, Mehmet Topal ikilisi olacak. Bunların önünde üçlü bir hücum hattı. Solda Caner, ortada Arda, sağda Hamit. Ben bir Mevlüt Erdinç sürprizi bekliyorum. Çünkü özellikle Fransa Ligi'nde Rennes takımında oldukça formda. Milli takımında zaman zaman şans buldu. O patlamayı yapamadı. Beklentiler oldukça fazlaydı ama belki Mevlüt Erdinç tercihini deneyebilir Abdullah Avcı. Forvet'te de Umut Bulut on bir ile sahaya çıkmasını bekliyoruz. Geride kalan dört günü özetlersek Abdullah Hoca oyuncu grubuyla devamlı Rumen milli takımının video analizlerini izletiyor. Artı yönlerini, eksi yönlerini izletiyor ve devamlı Romen takımı ile ilgili bilgiler veriyor. Yarınki karşılaşmada çok sakin, sabırlı ve kontrollü bir milli takım bekliyoruz. Özellikle e, teknik heyet bu konuda oyuncu grubuna bu konularda çok önemli e, detaylar veriyorlar. Yani birinci dakikadan doksanıncı dakikaya kadar yarınki karşılaşmanın kilit noktalarından biri milli takım adına sabırlı oynamak, sakin oynamak, kontrollü oynamak ve maç sonuna kadar mücadele etmek. Bu konuda zaten oyuncu grubu da bu konuyla ilgili açıklamalar yapıyor. Geçtiğimiz günlerde Arda Turan'ın basın toplantısında belki öne çıkan manşetlerden biriydi bu sevgili Müjdat. Ee, kazanmak için oynayacağız. Tamamen üç puan hedefleniyoruz, hedefliyoruz ama kazanamazsak da kaybetmemek en önemli e, noktalardan biri olacak diye bir ifade kullanmıştı ki Umut da bunu söyledi bize Lig T V'de yapmış olduğu röportajda. Bekir de bunun altını net bir şekilde çizdi. Dolayısıyla Romen takımı baktığımız zaman grupta bizim Hollanda'dan sonra ikincilik açısından e, mücadele edeceğimiz en önemli rakiplerimizden biri. Yarınki karşılaşmada tabii ki üç puan hedefliyoruz ama kaybetmemek de çok çok önemli diye düşünüyorum ben. Gruplara baktığımız zaman Romanya altı puanla birinci sırada. Hemen ardından Hollanda geliyor aynı puanla. Macaristan üç puanla üçüncü ve e, A milli takımımızda dört puanla üçüncü sırada yer alıyor. Romen milli takımı iki karşılaşmada altı gol attı, gol yemedi. Kapanan, hızlı hücuma çıkan bir Romen ekibi var. Özellikle son Avrupa Şampiyonası ve ondan önceki Dünya Kupası'na gidemeyen, başarısızlıkla geçen yılların ardından onlar da işte bu Brezilya'ya giden, iki bin on dörde giden Dünya Kupası grup elemelerinde çıkış arayan ve önemli isimleriyle birlikte, yeni isimleriyle birlikte başarıya aç bir Romen milli takımı var. Karşılaşmanın biletleri tamamen tükendi. Bu notu hemen aktaralım. Özellikle internet üzerinden satılan yirmi iki bin beş yüz bilet var. Bunun dışında maça ilgi oldukça yoğun ve aynı zamanda iki bin beş yüz Romen taraftarının yarın Kadıköy'de olmasını biz bekliyoruz. Bu notu da sizlere aktaralım. Artık son antrenmanı yaptı. Yarın sabah da bir ter antrenmanı yapacak elli dakikalık sabah saatlerinde A milli takımımız. Bu ter antrenmanında özellikle hücum oyuncularına kanat ortaları yapılacak. Kanat takımları ile ilgili çalışmalar yapılacak. Savunma oyuncularına kampın ilk gününden bu yana özellikle en zayıf karnımız olan duran toplar konusunda Abdullah Hoca olsun, Okan Hoca, Tayfur Hoca, teknik heyet bu konuda savunma oyuncularını çok çalıştırıyor. İşte Hollanda maçı bunun en net örneklerinden biriydi. Çok iyi oynadığımız bir karşılaşmada duran toplardan yenilen bir basit gol belki de bizim bugün gruplardaki dört puanımızı veya olası bir iki puanımızı daha eklersek e, gitti diyebiliriz. Dolayısıyla duran toplar konusunda da Abdullah Hoca ve teknik heyet bu konuda oyuncu grubunu net bir şekilde uyarıyor, anlatıyor. Ee, yarın da gün boyunca Romanya maçı öncesinde milli takım heyecanını biz Lig T V ekranlarında sevgili izleyicilerimize paylaşacağız ama bu gecelik aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.